Belki ekonomik verilere, verilerde rakamlar değişiyor ama derin geçim sıkıntısı hiç değişmiyor. Enflasyon zirvedeyken de geçim sıkıntısı var, düştüğü söylenirken de. İktidar ne yazık ki ekonomik sorunlara çare olamıyor, olamayacak. Adaletin olmadığı yerde istikrar olmaz, ekonomik refah olamaz. Milletten yetki isterken vaatleriyle kapınızı çalanlar iş sorumluluk almaya geldiğinde ortadan kayboluyorlar. Yıllardır ekonomimiz şahlandı, şahlanacak vaatleriyle sizleri aldattılar. On yıllar geçti ama şahlanan sadece bir avuç insan oldu. Türkiye gibi şahlanması gayet kolay, dinamik bir ülkeyi, bu cennet vatanı, bu güzel milletin yaşadığı bu güzel ülkeyi, bu dinamik ülkeyi yönetemez hale geldiler. Bütün sıkıntı milletimizin sırtına kaldı. Baksanıza iş sorumluluk almaya gelince bakanları bile birbirlerini suçluyorlar. Bu fotoğraf çöküşün fotoğrafıdır. Türkiye bu akla, bu ahlaka, bu zihniyete daha fazla emanet edilemez. Bu kötü gidişata dur demek için partimiz yola çıkmıştır. Bu dibe vuruştan kurtulmanın tek yolu seçimdir, erken seçimdir. Bu yüzden Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel partimiz için son derece tarihi, son derece demokratik Cumhur, Cumhuriyet, bir Cumhurbaşkanı adayı belirleme sürecini başlatmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tam bir milyon altı yüz bin üyesi ön seçimlerde partimizin adayını belirleyecek. Ülkemiz tarihinde ilk defa yapılacak olan bu demokratik uygulama yakın geleceğimiz adına büyük bir devrimdir. Tam bir demokratik devrimdir. O yüzden partimizin bu kararını en güçlü bir şekilde destekliyorum. Tam bir de cesur demokrasi uygulaması olacak olan ön seçimler sadece partimizi, seçmenlerimizi değil, inanıyorum ki ülkemizin tüm demokratik muhalefetini de birleştirecektir. Sandıkta birleştirecektir. Kimsenin kaybetmeyeceği, sonuç ne olursa olsun hepimizin ilk günkü şevk ve heyecanla tamamlayacağı bir süreç olacaktır bu. Hep birlikte yaşayacağız. Ama sevgili vatandaşlarım, bilmeliyiz ki bu yol güllük gülistanlık bir yol değildir. Engebe ve tuzaklarla dolu bir yoldur. Hepimiz bu süreçte güçlerimizi birleştirmeliyiz. Ama çok iyi biliyorum ki bu yolun sonu aydınlıktır, huzurdur, huzur dolu iktidar yoludur. Biz bu yola çıktık. Artık bizim için bu yoldan dönüş yok.
Yolumuzu azimle, cesaretle yürümeye devam edeceğiz. Her koşulda ve her zaman memleketimiz ve milletimiz için tam yol ileri diyeceğiz. Kıymetli yurttaşlarım, bir kısmınızın duymuş olduğu gibi yarın sabah Çağlayan Adliyesi'nde ben de olacağım. Tam bir abi baba duygusuyla bizlere bugünleri reva görenlere, sizin bu milletin evlatlarına yaşattığınız adaletsizlikleri biz sizin evlatlarınıza yaşatmayacağız. Çünkü bizim iktidarımızda yargı bağımsız olacak dediğim için hakkımda açılan soruşturmada ifade vereceğim. Ayrıca bize karşı kurduğu tüm tuzakları, hazırladığı sahte raporları ifşa ettiğimiz bilir kişiyi milletimize anlattığım için de ifadem alınacak. Düşünebiliyor musunuz? Yargının bağımsız olmasını, herkesin adalete güvenebilmesini istediğim için on altı milyon İstanbullunun belediye başkanı olarak bunları ifşa ettiğim için ifadem alınacak. Ama yarın sadece benden ifade alınmayacak. Benim gibi düşünen on milyonlarca vatandaşımızdan ifade alınacak. Oysa demokrasilerde millet hesap vermez, hesap sorar. Muhalefetsiz bir ülke yaratma hevesiyle hukuk görüntüsü altında bir siyasi operasyonu sürdürüyorlar. Yargı tacizini sürdürüyorlar. Ama kimsenin endişesi olmasın. Millet büyüktür. Sandık gelir, herkes boyunun ölçüsünü o sandıkta alır. Bu yoldan dönmeyeceğim. Cesaretimiz var. Heyecanımız yüksek. Bu aziz milletin evlatları için her alanda sonsuz mücadeleye devam edeceğim. Daha önce dediğim gibi kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu kadar net.